Bak. Vur. Mermiyi doldur. Şılaks. Şılaks. Vuramadım orada. Bak. Oha, vur. Ölmüyor, ölmüyor. Ya ben o Marvel'a sataşmayacağım ya. Diğerlerini vurabiliyorsun. Bak ama Marvel başka server'a gireceğim. Delireceğim. Bu nasıl bir şeydir ya? Marvel hile ya. Vallahi hile ya. Delireceğim. Ben Orman 99 geceyi hiç sevmiyorum. Bak. Şöyle. Gir. Bence şimdi server değişmiştir. Marvel var mı bakacağım direkt. Bir tek ona bakacağım. Marvel yok. Çok iyi. Marvel yok. Ben bunları bir güzel keserim. Bak bak bak. Bak bak bak. Of, ne güzel vurdun lan o. Bak ama güzel vurdu, güzel vurdu, güzel vurdu. Hak ediyor. Ne oldu az önce, oyunum dondu. Geçmedi. O ne o? Dur dur bir dakika bir dakika. Şunun bir profile bak. Dur. Büyütülebiliyor mu?
<laughs> 95 Robux harcamış çocuk buna. Al deliler ya. Ey bak. Oo. Menü. Silahlar. Çek AKM ya ben. Başla. Bak görüyor musun? Herkes vuruyor. Ratatata. Ne oluyor? Atom bombası attılar. Ne oldu? Az önce ne oldu? Anlamadım. Oha. Bak da kal. Bak da kal. Hayır ya. Bak görüyor musun çocuğu arkadan çıkıyor ya gizli. Delireceğim. Tam pusucular ya. Delireceğim vallahi ya. Vallahi delireceğim. Neyse ya biz burada videonun sonuna gelelim. Görüşürüz.